Hay Sultan ve Kırmızı Oda dizilerin çekimlerinin ardından gelen teklifleri değerlendiren oyuncu Melisa Aslı Pamuk kalbini başarılı oyuncuya kaptırdı. Model ve oyuncu Melisa Aslı Pamuk aradığı aşkı Bodrum tatilinde buldu. TV100'den Birsen Altuntaş'ın haberine göre henüz anlaşma yaptığı yeni bir projesi olmayan Pamuk tatilini uzattı. Bodrum'da deniz ve güneşin tadını çıkaran güzel oyuncu kalbini meslektaşı Mustafa Mert Koç'a kaptırdı. İkili ortak bir arkadaşları vasıtasıyla tanıştı ve çok iyi anlaştı. Melisa Aslı Pamuk, futbolcu Oğuzhan Özyakup ile 2 yıl süren beraberliğini geçtiğimiz aylarda sonlandırmıştı.